Skala'dan merhaba, Sakıp Sabancı Müzesi'ndeyiz bugün ve Gönül Paçacı, özel ve çok değerli bir isim Gönül Paçacı bugün konuğumuz. Önce ben kim sorumuzu izleyeceğiz, ondan sonra sohbetimize başlayacağız.
dokuz Ocak bin yedi yüz yetmiş sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya geldim. Küçük yaşta Yenikapı Mevlevihanesi'nde müzik öğrenimime başladım. Henüz on altı yaşımdayken besteler yapmaya başladım ve Padişah üçüncü Sultan Süleyman'ın ilgisini çektim. Padişah beni kendisine müsahip ve baş müezzin olarak tayin etti. Bu görevlerimi ikinci Mahmut ve Abdülmecit dönemlerinde de sürdürdüm. yirmi iki yaşımda bin bir gün süren Mevlevi çilemi tamamlayarak dede oldum. Burada değişik ustalarla klasik Türk müziği, din müziği üzerine çalıştım ve ney çalmasını öğrendim. Besteciliğimin yanı sıra neyzenliğim ve hanendeliğim ile de kısa zamanda büyük ün kazandım. Klasik Türk müziğinde Sultani Yegah, Neveser, Sabah Buselik ve Hicaz Buselik gibi yeni birçok makamı buldum. Yaşadığım sürece birçok öğrenci yetiştirdim. Ölümümden sonra da birçok klasik Türk müziği ustasının müziğini etkiledim. Öğrencilerim arasında ünlü Delalzade İsmail Efendi, Mutafzade Ahmet Efendi, Haşim Bey, Mehmet Bey, Zekai Dede, Arif Bey, Niko Asa sayılabilir. Hacca gittiğim Mekke'de bin sekiz yüz kırk altı yılında koleraya yakalanarak altmış sekiz yaşımdayken hayatımı kaybettim. Türk müziğinin en büyük bestecilerinden biri olarak gösteriliyorum. Yine bir gül nihal aldı bu gönlümü, şu karşıki dağda bir yeşil çadır gibi birçok eserim günümüzde halen seslendirilmekte.
Ve Skala devam ediyor. Gönül Paçacı bugün bizimle birlikte demiştik. Çok değerli bir isim. Tanımayanlar varsa neden değerli olduklarını bu programda çok daha e, olduğunu kendisinin bu programda çok daha iyi e, anlayacaklar. seksen altı yıl sonra bir ilk gerçekleşiyor ve Osmanlı dönemi karşılaştırmalı müzik bölümü kuruluyor ve Gönül Paçacı'nın e, emekleriyle kuruluyor. Bu bölüm çok önemli bir bölüm müzik eğitimi açısından, Türkiye'de müzik eğitimi açısından. Hocam hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, merhaba. Teşekkür ederim sözleriniz için.
E, bu hafta başında bu çok güzel haberi e, okuduk, biz de çok heyecanlandık.
Evet.
Çünkü e, aslında haberi okuduktan sonra da böyle bir bölümün olmaması e, bir yandan da çok şaşırtıcı geldi. E, öncelikle bu bölümün önemi, değeri nedir? seksen altı yıl sonra e, sizin çabalarınızla gerçekleşen bir olay bu. E, bu bölümün önemi ve değeri ne olacak?
Evet, ben çaba gösterdim ve biraz da e, şartlar uygun geldi diyelim.
Nasıl öğrenciler yetişecek?
Bana kısmet oldu diyelim daha doğrusu.
Hı hı. Hı hı.
E, bu bölümün aslında önemi şöyle, bu Osmanlı'dan devreden bir ilk resmi müzik kurumumuz vardır. Biraz o kurumun tarihini çalıştım ben, Darül Elhan diye. Namelerin evi, yuvası anlamında. O kurum değişerek işte İstanbul Belediyesi'ne aktarılarak, sonra da İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'na dönüşerek Bugüne geldi e, ve bu kurumun içinde bugün e, yakın müzik tarihimizi etkileyen bütün alanlardan, Türk Beşlerinden işte Münir Bey'e kadar, Rauf Yekta Bey'den işte Sadi Yaver'e kadar bütün müzik türlerinden bu kadar ayrışmadan evvel bir arada gelen bir e, önemli sanatkar potansiyelini görüyoruz. E, fakat daha sonra işte biraz ideolojik saiklerle diyelim, belki dönemin gereği olarak yirmi altı yılında Alaturka eğitimi yasaklanmıştı bu kurumda. E, tabii bugünkü şartlardan bakınca çok anlaşılabilir gibi görünmüyor ama işte e, onun nedenlerini biraz tahlil ederek, işte o kurumun içinde de yetiştiğim için e, o kadrolara, yapılan emeklere, yayınlara, bütün faaliyetlere, o bütünlüğe saygı duyarak ben biraz ideal edindim galiba bunu kendime. Çok kıymetli kadrolarla da çalıştık. Ben icra heyetine girdim. E, otuz sene önce, otuz yıla yakın, öğrenciliğimle otuz beş yılı yaklaşıyor bu kurumun içinde. Ve bu açık aslında herkesin dile getirdiği bir eksiklik idi. E, çeşitli defalarda e, başvurular ve teşebbüsler de oldu.
Hı hı.
İşte dönem dönem e, demek ki şartlar tekemmül etmedi diyelim. E şimdi bir buçuk sene önce e, kadar ben bir beş yıllığına Kültür Bakanlığı'na bir müzik müzesi kuruluşu uzmanlığı için görevlendirilmiştim. Artık emekli olayım, bir yerde bir şey olmuyor diye rektörlüğe gittiğimde o dönem konservatuvara vekalet eden rektör danışmanı hakikaten çok saygıdeğer bir isimdir ve tamamen entelektüel saikle bunun arkasında duracağını, bu bölümün açılması gerektiğini, öğrenci alınabileceğini, dolayısıyla akademisyen yetişeceğini, icra heyeti diye çok önemli bir kurum hala bugün az kadroyla da olsa devam ediyor, oraya eleman yetişeceğini vaat etti. Ben inanmadım ama e, bu zat Profesör Doktor Faik Çelik'tir, tıp doktoru.
Hı hı.
E, tabii bunun gerisinde e, üniversite yönetimi ve rektörlük var. E, kabul ettim ve tabii hummalı bir çalışmaydı. Müzik camiası çok destekledi. Ve e, evet, sonuç aldık, bölüm açılıyor. İşte bugün mesela ön kayıtlar bitiyor. Biz yetenek sınavlarıyla müzikoloji bölümüne bağlı böyle bir bölümü başlatıyoruz. E, Rauf Yekta Bey'in ailesiyle tekrar temasa girdik. Onlara bir onur ödülü verildi dedelerinin, büyük dedelerinin adına. E, rektör tarafından bir iade itibar söz konusu. Rauf Yekta Bey'in arşivini yayınlama söz konusu oldu şimdi. O ümit de o. Dünyada tek nüshalar var çünkü. Rektörlüğe bağlı bir yine aynı isimde bir e, araştırma uygulama merkezi kuruldu ki bu da aslında yayın faaliyetinin devam etmesi. Aslında bir e, ideal model oluşuyor. Yani ben de hayranlık ve şaşkınlıkla seyrediyorum.
Hı hı.
Yani eğitim, araştırma ve uygulama aynı çatı altında yer alacak. Bunun için rektörlük mucize gibi bir mekanı tahsis etti. Emirgan Mirgün Köşkü'nde, buraya çok yakın. E, birden özetledim ama şimdi detaylandıralım, affedersiniz çok nefessiz konuştum.
Hayır hayır rica ederim. Öyle güzel anlatıyorsunuz ki ben de dinliyorum. Ee, dediğiniz gibi üçü bir arada, e, hem uygulama yapılıyor hem e, eğitim yapılacak.
Eğitim olacak.
Ve araştırma ve yayın tabii.
e, ve araştırma yapılacak. Üçünün bir arada mükemmel e, işleyeceğini zannediyorum. Bir iade itibar söz konusu dediniz ya, onu birazcık açabilir miyiz?
İnşallah. Evet.
Yani e, bize bize ait bir müzik değil mi sonuçta bahsettiğimiz?
Şimdi biraz tabii yani biraz baktığımızda hakikaten farklı göndermeleri olduğu için ben de artık ihtiyatla konuşuyorum. Çünkü o dönemi anlamaya çalışıyorsunuz, anlıyorsunuz ama onaylayamıyorsunuz. Olayların gelişine bakıyorsunuz, çok ciddi haksızlıklar var. Yani dönem gazetelerine bakıyorsunuz, yani efendiler bu müzik yasaklanmamaları yasak, yazık değil mi diye işte Zekai Dede'nin oğlu feryat ediyor. Rauf Yekta Bey, işte iyi müzisyenler birbirine girmiş. Yani çok o zaman adı konmasa da müzik devrimi diye, sonradan reform falan diye de biraz daha anlaşılır hale getirilmeye çalışıldı ama baktığınızda hani bize ait olan, bunun için hiçbir hamaset, ideoloji falan da koymayabiliriz. Bizim dünya kültürleri içinde ayağımızın yere bastığı, gerçekten farklı olduğumuz bir alanın e, geçmişle ilişkiyi kesmek bağlamında yok sayıldığını görüyorsunuz. Bunun için de en kolay yol seçilmiş: yasaklama, eğitimden kaldırılma.
Peki ondan sonraki müzik yapıtlarına baktığınız zaman e, bir kopukluk olmuyor mu sonuçta? Hani Osmanlı döneminin müziğini tamamen yok saydığınız zaman, tamamen yasakladığınız zaman sıfırdan başlamak anlamına da geliyor bir yönüyle.
Tabii ki var. Şöyle, yani müzik zaten yok edilemez. Yani bu konuştuğumuz dilin de bir müziği var, onu da yok etmek demekti. Her ne kadar orada da bir sıkıntı yaşandı ise de yani e, eski eserler okunamaz hale geldi. Yani yazı devrimiyle de o dilin müziği değişmeye başladı. Ama sonuçta yani işte Ankara Radyosu'nda önemli çalışmalar devam etti. Bu arada hesap edilmeyen belki de bir başka girdi daha vardı. Bu da ses kayıtları. Yani bin dokuz yüzlerin başından itibaren Tamburi Cemil Bey dahil önemli icracılar, gazelhanlar, e, sazendeler, topluluklar e, klasik Türk müziğinin, yani daha doğrusu Osmanlı'dan devredilen sanat değeri olan klasik eserlerin e, kayıtlarını yaptılar ve bunlar büyük oranda aslında piyasa içinde yapıldı. Dolayısıyla aslında halkın bağını sadece eğitimi ke- e, keserek e, koparmak mümkün olamadı. Bu e, sonuçta toplumsal bilinçaltının önemli bir alanı ve müzik ciddi bir çimentodur. Yani baktığınızda, değil mi, aynı dili konuşmayabilirsiniz.
Tabii ki.
Aynı e, düşünce dünyasında aynı tandansta olmayabilirsiniz ama aynı şarkıdan aynı e, zevki alabilirsiniz. Bu e, özel bir durum ve
Hatta çimento değil de Horasan harcı diyelim, böyle tam duygusuna da e, ulaşmış olsun.
diyelim tabii ki çok hoş. Ve sadece bunu aslında etnisiteyle, dinle de bağlantılandırmamak lazım.
Kesinlikle değil, evet.
Yani baktığınızda işte e, Zaharya diye bir Rum bestekar var. E, kilise başmugannisi. E, onun bugün yerin, onun eserleri Osmanlı müzik repertuarının vazgeçilmez eserleridir. Onun yerinde işte bugün Leonidas Asteris diye bir kilisede başmuganni büyüğümüz var. Benim çok sevdiğim bir dostumdur.
Benim de aynı şekilde çok çok takdir ettiğim, çok sevdiğim.
Yani bizden daha İstanbullu, bu kültüre daha vakıf, Batı şanıyla eğitim almış, operadan emekli.
Kesinlikle.
Yani bu kültürün aslında bu topraklarda Anadolu'ya geldikten itibaren bu coğrafyanın ve tarihin bütün birikimini üst üste biriktirdiğini ve müzik yoluyla da insanların genlerini, sosyal genlerini işlediğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Bunun eğitimini yasaklamak çok kolay ve aslında biraz e, anlaşılamayacak bugünden baktığınızda bir iş.
Hı hı. Peki e, bu nokta da çok önemli. Sosyal genlerine işliyor müzik insanın diyorsunuz ama şimdi son yirmi yıl, otuz yıl, e, hadi elli yıla baktığımız zaman e, genlerimize işlenen müzik çok da e, sağlıklı değil gibi geliyor. Genlerimizi çok e, sağlıklı bir hale getirmiyor gibi geliyor. Bundan e, korumak için de biraz müzik eğitimini daha küçük yaşlarda herhalde daha ciddiye mi almak gerekiyor? Hiçbirimiz e, makamları öğrenerek büyümüyoruz ilkokulda.
Tabii ki, tabii ki.
Hani çok meraklı değilsek veya ortaokulda makamlar, halbuki çok zor bir şey değil o şarkılar.
Evet.
E, Türk müziği makamları ne kadar e, neşeli şarkıları da var, hüzünlü şarkıları da var. Aslında ezbere biliyoruz çoğunu ama e, ne makamda olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Buyurun.
Yani estağfurullah. E, belki e, işte daha temel bir şey söylemek lazım. Ben hep söylüyorum, yani mutlaka bu müzik derslerinde, ilkokulda, ortaokulda her neyse e, müzik yapması öğretilmesi gerekmiyor çocuklara. Yani iyi müzik dinlemeyi öğretmek.
Evet.
Tercih yapabilir, estetik e, seçim yapabilir. E, o anlamda daha böyle gözleri açılabilir hale getirilebilir. Yani ailede de başlar bu, e, hocalarıyla ilişkisinde de, okul e, müfredatında da, e, yani Batı müziğinin de çok iyi örnekleri hep dinletilse keşke. Yani öyle olsa Batı müziğinin de burada hani çok sağlıklı bir şekilde toplum indinde kabul gördüğünü söyleyebilirdik. Şimdi öyle bir durum da yok. Yani aslında bu bileşik kaplar misali başka alanlarda da var, değil mi? Yani dilimizde de bu fakirleşme var.
Evet.
Yani ben çok kötümser olmak istemem ama bu bütünlüğün içinde müzik galiba biraz benim de hassas olduğum bir alan olduğu için biraz öne çıkıyor. Ama e, artık şu bulunduğumuz noktadan baktığımızda da galiba bunun çözümü de daha e, entelektüel e, düzeyde daha çok insana e, şey yapabilmek, ulaşabilmek. Popüler tarafını ve bugün geldiğimiz bu işte sosyal genlerimizle bize verilen toplum indinde biraz artık e, çok bir yerlere oturtamadığımız meselesi olmayan bir e, müzik ortamı var. Onu da biraz ben sosyologlara falan havale etmek lazım diye düşünüyorum. <laughs> Sırf müzik olmaktan çıktı olay çünkü.
Evet, birazcık daha açmak, genişletmek, farklı disiplinlerle ele almak gerekiyor kesinlikle.
Evet, çünkü Tanımlar bu sefer yer değiştiriyor.
Ee, dilde dediniz, hani dil, dilin de müziği var dediniz ya, şimdi dili değiştirince müzik de değişmiş oluyor ama şimdi e, bu yeni bölümde, bölümün ismini tekrar ben hatırlatayım, belki e, yeni izleyenler vardır.
Memnuniyetle tabii.
Osmanlı Dönemi Karşılaştırmalı Müzik Lisans Programı.
Evet.
Burada e, öğrencilerin yapacağı ilk işlerden biri, öğrenecekleri, e, alacakları ilk derslerden biri Osmanlıca.
Tabii Osmanlıca mutlaka birinci sınıftan itibaren alacaklar. Şimdi şöyle bir e, e, özel durum var. E, gecikmiş bir bölüm. E, alanında iyi insanlardan e, profesyonel destek alıyoruz e, saat ücretiyle. Yeni kadrolar da açılacak inşallah. E, dolayısıyla çok yoğunlaştırmış bir program e, uyguladık ve hakikaten e, enstrüman, e, solfej, nazariyat, işte makam, teori, Batı müziği, Batı müziği literatürü, müzik nazariyatı tarihi gibi tabii ki Osmanlıca birinci sınıftan itibaren ve Osmanlı müzik kaynaklarını okumaya giriş dersi var. Orada da temel kaynakları okumak mecburiyeti gibi böyle aslında müzikolojinin alanına giren, ki zaten bölüm müzikoloji bölümünün altında bir e, program açıldı. E, aynı zamanda icrayı da kapsayan bir eğitim. E, galiba şunu da söylemek lazım. E, biraz da bu e, alan geleneksel bir alan ve kaderinde şöyle bir şanssızlık var. E, teori e, yani geçmişte gerçekten ciddi bir e, geleneği olan ama aynı zamanda sözel aktarılmış olan böyle özel bir alan. E, teori alanı ile, yani okuyup yazanlar ile bu işi sadece icra edenler arasında bir kopukluk olmuş.
Kopukluk, anladım.
O kopukluğun giderilmesi yolunda da ciddi bir adım ve artık çok iyi gençler yetişiyor.
Hı hı.
Gerçekten e, yani bizim bugün e, baktığımızda işte farklı notasyon sistemlerini okuyabilen, e, Osmanlıca problem olmaktan çıkmış, tarihe daha doğru bakabilen, müziğe bilim malzemesi olarak bakabilen gençler de yetişiyor. Çok mutluyum ki yani böyle bir süreci biz de bir geçiş e, kuşağı olarak diyelim yaşayabiliyoruz.
Hı hı. Peki e, birazcık da akademik kadrodan bahsedelim. Çok değerli bir ismi andık aslında. Leonidas Asteris, e, Fener Rum Patrikhanesi'nde baş muganni, orada öğrenciler yetiştiriyor.
Evet.
E, opera mezunu, operada öğrenciler yetiştirmiş bir isim ve şu anda da e, karşılaştırmalı müzik lisans programında, Osmanlı dönemi e, müzik lisans programında yine öğrenciler yetiştirecek.
Evet. O çok büyük şans yani. O bizim İstanbul'un ayrıcalığı.
E, bir de onu e, hem birazcık daha iyi anlatmak adına, dünyada tek, gerçekten Türkiye'de yaşıyor, İstanbul'da yaşıyor ve dünyada tek.
Dünyada tek tabii. Zaharya'nın varisi, evet.
Neden tek, isterseniz siz anlatın.
Tabii. Yani kilise baş muganniliği, yani İstanbul Kilisesi'nin, Fener'in özelliğinden dolayı dünyadaki temsilci kurumdur ve onun başındaki, koronun başında olmak ve müzik adamı olmak çok çok önemlidir. Ve o dediğim gibi Batı müzik disiplininden geldiği için e, yani lütfetti, kabul etti. Son sınıfta e, Batı tekniğiyle Doğu müziği dersi verecek ki bu da Türkiye'de ilk.
Hı hı.
E, sonra e, Osmanlıca dersini e, çok değerli alanın gerçekten çok önemli bir ismi Profesör Mustafa Tahralı verecek.
Hı hı.
Müzik tarihini Ersu Pekin diye bir e, dostumuz var, müzik araştırmacısı. İşte Bezmiara grubunun kurucusu Fikret Karakaya e, o müzik nazariyatı tarihi verecek.
Hı hı.
E, işte organoloji dersini keza, sonra paleografya dersini Teknik Üniversite Konservatuvarı'ndan Nilgün Doğru Söz diye bir arkadaşımız akademisyen verecek. Ee, çok önemli isimler var.
Siz olacaksınız tabii ki.
Repertuarı Münip Utandı verecek örneğin.
Siz de olacaksınız.
Ben solfej, nazariyat ve müzik literatürü derslerini vereceğim. Ben bir de tabii icra heyetini yönetiyorum.
Hı hı.
O önemli bir gelenek.
Hı hı.
Ee, kopmaması lazım. Kadro zayıfladı ama çok iyi şeflerle, iyi sanatkarlarla. Yani bugün kim varsa bugün bizlerin hocaları, bugün radyolarda, devlet korolarında kulağımızda güzel ses olarak kim varsa o kurumdan geçmiştir. Yani bugün hayatta Necdet Yaşar, Niyazi Sayın, pek öne, çok önemli isim. İşte Tülin Yakarçelik, Tülin Korman, İnci Çayırlı, Rahmi Sönmez Ocak, yani sayılacak çok isim var.
Hı
Onlar oradan yetişmiştir. Ben o e, son kalan kadronun da çalışmalarını yaptırıyorum. İşte hepsi birleşip çok daha güzel bir hale gelecek.
hı. Peki şöyle biraz daha genel baktığımız zaman sadece müzik eğitimi alan öğrencilere değil de biraz daha böyle topluma baktığımız zaman biz Osmanlı müziğini tanıyor muyuz? Ya da orada nasıl bir kaynak var biliyor muyuz?
Yani e, onu tabii çok iyi bildiğimiz söylenemez.
Hı hı.
Aslında müzik disiplinine böyle bakmak da modern bir şey. Biz geçmişimizle ilişkimizi biraz problemli yaşamış bir milletiz. Yani başka alanlarda da belli.
Hı hı.
E tabii şimdi baktığınızda çok tarih programı tutuluyor mesela televizyonlarda vesaire. Bunlar aslında bir takım dalgalanmalar sonucunda tesadüfen diyemeyeceğimiz sahiplerle oluşan meraklar. Müzik için de bunu söylemek mümkün. E, yani ben tabii müzik yaşayan bir şey, aktarılıyor sürekli ve geleneksel bir boyutu var ki o da sürdürülüyor. Yani işte bizim hep tartışma olur müzik çevreleri içinde ses sistemi yazılabilmesi, yazılamaması falan gibi daha detay bir konudur bu. Ama sonuçta bu yaşıyor. Yani bugün yaşayan e, müzik eğitimi alan bir öğrenci e, yani baştan imitasyon da olsa Osmanlı müziği yazmaya çalışabilir. Bu, bunda ayıp bir şey de yok. E, niye bunu yapıyorum diye amaçsız kalacağı bir nokta da yok. Çünkü klasik sanatlar geçmişle ilişkisini koparmaz. Ve ne kadar geriye gidersek aslında o kadar ilerleriz. Yani böyle bir paradoksu da içinde barındırır ve sonuçta bu bir tevarüstür, üst üste birikir ve o gelenek zenginleşir. Hem tarihi hem coğrafi olarak ve biz çok zengin bir tarihin e, şeyleriyiz, yani varisleriyiz öyle diyelim. Farkında olabilirsek işte bu olayda biraz bu farkındalığa e, pencere açabilmek falan e, gibi değerlendirilmeli. Ben dediğim gibi yani bu kadar detaylı konuşabildiğim için de çok mutluyum. Teşekkür ederim aslında. Hakikaten bu bir entelektüel mesele.
Hayır biz...
Yani Türkiye'nin Yani zor şartlardayız, bütün gündeme bakarsanız işte ne bileyim bütün kavramlar değişiyor, işte süperstarlık, mega starlık, işte divalık falan.
<laughs> Şöyle Osman, sizin e, bölümden böyle bir süperstar yetişebilir mi hocam?
Bütün bunlar başka.
Ne dersiniz?
<laughs> Bence yetişmesin.
<laughs> Osmanlı döneminden yetişebilir, belli olmaz çünkü dünya artık otantik olanın e, peşinde, orijinal olanın peşinde.
Şart değil. Şart değil yani, o kadar da kafam karışmadı Allah'a şükür.
E, müzikte de böyle, sanatta da böyle biliyorsunuz.
Şöyle, ben öyle isimlendirilmesi gerekmiyor diye söylüyorum.
Evet.
Yoksa tabii ki var. Şu anda da var.
Üstadlar yetişecek, belki de ustalar yetişecek diyelim.
Şu anda da var. Gerçekten şu anda da ama o, o insanlar bu alanın kapalı devre e, ve e, ulvi tırnak içinde kendini tatmin eden camiası içinde gerçekten tevekkülle çok azaldı. Ben çok iyi hocalardan yetiştim. Bekir Sıtkı Sezgin'in öğrencisi oldum. Kani Karaca'nın, işte Cinuçen Tanrıkor'un, bu insanların yanında oldum. Necdet Yaşar, her zaman görüştüğümüz, saygı duyduğumuz çok önemli insanlar e, el verdi, öyle diyeyim. Ben Yavuz Öztürk'ün talebesiyim. Yani e, o nedenle bu insanlara e, bu tip isimleri vermek de gerekmiyor. Zaten bunlar dünya üzerinde yeterince taltif edilen, değeri bilinen, bu kültürün içinde çok özelliği olan insanlar.
Gerekmiyor tabii.
Onları öne çıkararak o e, öğretiyi belki biz bir ara kuşak olarak modern sisteme dönüştürme yolunda gecikerek de olsa böyle bir fırsat yakaladık.
Peki son olarak I T R I etkinliği düzenlenecek. O da yine umarım yeni yerinizde Mirgün Köşkü'nde düzenlenecek galiba.
Evet. İnşallah.
Nasıl bir etkinlik olacak ondan bahsedelim. Bir sempozyum olacak herhalde.
Evet, bu uluslararası bir sempozyum. Aslında İ K S V'nin böyle bir fikri vardı. Aslında sadece bu yıl için de için değil ama e, her yıl önemli bir Türk müziği e, bestekarının, teorisyeninin, bir Türk müziği geleneksel alandan bir ismin e, anılacağı, e, uluslararası düzeyde ele alınacağı, eserleri varsa örnekleneceği, işte müzikolojik çalışmaları varsa daha detaylı çalışmalar, yayınlar yapılacağı böyle bir projeydi. E, danışmanlığını, bu küratöryel çalışmayı bana teklif ettiler. Memnuniyetle kabul ettim. İ K S V çok iyi çalışan bir kurum.
Kesin.
İlk yıllarında yani bizim icra heyeti Münir Bey'le e, konserler vermiş. Ben de bilfiil orada e, festivalde bulundum ama son zamanlarda yok. E, bu güzel bir adımdı ve bu yıl UNESCO'nun I T R I yılı e, ilan etmesi münasebetiyle e, alelacele bir fikir jimnastiği, kafamda bir model vardı. Hep başka alanlara da ben bunu çok gerekli görürüm. İnterdisipliner bakmak diye. Yani on yedinci yüzyıla e, sadece müzik malzemesi açısından değil, o yüzyılın e, tarihi, sosyal, başka estetik alanları, işte ilahiyat vesaire gibi çerçevelerinden de bakmak, o alanın uzmanlarını konuşturmak ve bunun şeyi içinde entelektüel ortamı ve sonuçları onların tartışıldığı bir toplantıda Itri'yi merkeze oturtmak diye. Çünkü o dönemin başında Ali Ufki var, Bobovski. E, o bir batılı müzisyen, saraya gelmiş. Sonunda Kantemiroğlu var, o bir e, Moldova prensi, Eflak Boğdan e, üzerinden gelmiş. Bunlar İstanbul'da yaşamışlar, bu müziği yazmışlar, müziği notayla yazmışlar. Birisi nota icat etmiş falan. Neyse, çok detay konular ve bunların içinde Itri'yi geleneksel alandan, Mevlevi Hane'den gelen ve işte günümüze efsane gibi ulaşan tekbiriyle, işte nevakarıyla, hı hı. Ahmet e, Hamdi'ye, işte e, Tanpınar'a, yani Yahya Kemal'e ilham vermiş böyle özel bir şahsiyet. Bütün bunların edebiyat üzerinden, tarih, sanat, başka dallar üzerinden e, biraz daha ayağını yere basması lazım. Böyle bir toplantı. Sonunda besteler seslendirilecek. Arada eski kayıtlar dinletilecek. Bir günlük ve bu siz ifade ettiniz, çok iyi bir tesadüfle çok denk geldi diyelim. Hakikaten rektörlüğün böyle bir bütüncül bakışı ile bize Emirgan'da Mirgün Köşkü, tarihi bir Hıdiv Köşkü kullanmamız için tahsis edildi. İnşallah İ K S V ile bu toplantıyı burada yapıp bütün gün boyunca yerli yabancı bilim adamlarıyla sonunda konserini verip Omar'ın da bir resmi açılışını yapma şansını elde edeceğiz.
Peki. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ee, geldiğiniz, konuğumuz olduğunuz için biz de e, Itri Sempozyumunda orada olacağız.
Ben teşekkür ederim.
Eğer programımızın gününe denk geliyorsa, gelmiyorsa da mutlaka takip edeceğiz. Ee, çok sağ olun geldiğiniz için, vakit ayırdığınız için.
İnşallah. Ben teşekkür ederim.